18. Geleneksel Yayla Şenliği'nin son gününde protokol konuşmalarında yaşanan gerginlik şenliğe damgasını vurdu. Tekirdağ Karadeniz İlleri Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ve Süleymanpaşa Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlediği 18. Geleneksel Yayla Şenliği 3 gün boyunca doyasıya kutlandı.
Kemencamın üstüne de tellere bak tellere. Bakmaya kıyamazdım, verdim yarı ellere.
Süleymanpaşa halkı ve şehir dışından gelen misafirler Yayla Şenliği'ne yoğun ilgi gösterdi. Yöreye ait ürünlerin sergilendiği şenlikte Karadenizli sanatçılar ve kemençe eşliğinde bol bol horon tepildi.
Vurun öldürün demiş de ayırmayın yarı. Vurun öldürün de. Allah Allah.
Geleneksel Yayla Şenliği'nde protokol üyelerinin katıldığı 3. ve son gününde protokol konuşmalarında gergin anlar yaşandı. Karadeniz Mahallesi Muhtarı Muzaffer Batıkan protokol konuşmasında "Ben seçilmiş Karadeniz Mahallesi muhtarıyım. Yapılan projelerden benim haberim olmadan dernek yönetiminin haberi oluyor ve projeler paylaşılıyor. Bunlar yanlış şeyler. Seçilmiş muhtar olmama rağmen bizim bu konularda hiçbir bilgimiz olmuyor. Bu ayrımcılık niye?" diyerek sitemde bulundu.
Ben seçilmiş Tekirdağ Karadeniz Mahallesi muhtarıyım. Türkiye'de bir cumhurbaşkanımız var. Buradan selamlar olsun ona. Muhtarları her zaman toplar ve muhtarlarla istişare yapar. Onu da onun için daha çok seviyorum o konuyu. Ama ne yazık ki sitem etmek zorundayım. Mahallemde proje oluyor. Karadeniz Mahallesi'nde olan proje dernek yönetiminin dışarıdaki yönetim arkadaşlarla projeler paylaşılıyor. Ya bunlar yanlış şeyler. Biz muhtarız, seçildik. Belediye başkanı kadar oy aldık. Burada seçildik. Bizim hiçbir bilgimiz olmuyor bu konularda. Niye olmuyor? Gerek duyulmuyor. Ya bu ayrımcılık niye? Yani 3 yıldır devam ediyor. Ben her toplantıya da giderim.
Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel'in de Karadeniz Mahallesi muhtarını hedef alarak yaptığı konuşma şenliğe damga vurdu.
Madem muhtar siyasete bulaştı, bir de bir şey söyleyelim. 45 yaşındayım. Bu şehire geldiğim günden beri bildiğim bir tek şey var. Bizim Karadeniz Mahallesi maalesef ayrı kalmış, itilmiş, kakılmış, yolu olmayan, doğalgazı olmayan, kaçak kucak işleriyle sürekli dertlenen bir mahalle haline bırakılmış.
3 yıldır görevliyim. Sayın Muhtarım, 3 yıla kadar neredeydin bu mahallede? Bu mahallede bir tane yolun yok, hepsi tarla yolu. Bu mahallede bir tane doğalgaz bağlı ev yok. Bu mahallede bir tane elektrik hattı doğru şekilde çekilmiş yer yok. Bu mahallede internet yok. Bu mahallede yok, yok, yok. Bu mahalle için dertlenmişiz. Bu mahalle için taşın altına elimizi değil gövdemizi koymuşuz. Allah izin verirse bedenimizi her şeyle koymaya da hazırız. Görev sürem bittiğinde de bu mahallede çiçek gibi yapıp da ben de işime bakacağım elhamdülillah.